İHTİYAÇ SAHİPLERİNE BOT, mont, atkı ve bere yardımı. Nizip'te hayırsever vatandaşların göndermiş olduğu kışlık kıyafetler ihtiyaç sahibi çocuklara dağıtıldı. Sevgi evinde yapılan ve hayırseverlerin de hazır bulunduğu yardım kapsamında 150 çocuğa bot, mont, atkı ve bere giydirildi. Konuya ilişkin bir açıklama yapan Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Temel Mermer, sırf üşümesinler, sırf okusunlar diye ve elbette ki yardım eli uzatmak amacıyla Nizipli hayırseverlerinin katkılarıyla çocuklarımızı sevindirdiklerini ifade etti.
Bugün burada 150 tane ihtiyaç sahibi çocuğumuza mont, bot, atkı ve bere dağıtımı yapacağız. Dağıtımlarımız sürekli olarak devam edecektir. Dağıtımda yararlanmak isteyen vatandaşlarımız Nizip SG'ne başvuraraktan dosyalaştırmaları gerekiyor. Dağıtım yapacağımız çocukları kaymakamlıktan aldığımız listeler var ve biz de birebir olaraktan gidip evleri kontrol ediyoruz, ihtiyaç sahiplerini belirliyoruz. Yardımlarımız hayır sahiplerinin yardımlarıyla sağlıyoruz. Sağ olsun hayır sahipleri bu işe çok duyarlılar ve bize bir güven sağladıktan dolayı devamlı olarak yardımlarımız devam ediyor efendim. Evet efendim, bize yardım eden hayırsever vatandaşlarımıza birer adet plaket takdim ediyoruz bugün burada. Mehmet Bey, Nizip Sevgi Evi'ne yapmış olduğunuz yardımdan dolayı size çok çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Plaketi arz ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İlginizden dolayı çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizim sevgi evimize yapmış olduğumuz maddi manevi yardımlardan dolayı teşekkür eder. Bu plaketi arz ediyoruz size.
Sağ olun.